Bir iş adamının satranç merakı 103 ülkeden 540 parça satranç takımını bir araya getirdi. Üstelik iş adamı topladığı satranç takımlarıyla Guinness Rekorlar kitabına bile girdi. Şimdi ise bu satranç takımlarını bir müzede sergiliyor. Üstelik bu müzede satranç eğitimleri de verilecek.
Farklı kültürler, farklı tarzlar. Bunların hepsini satrançla yansıtmak mümkün mü? Bir iş adamının satranç merakı bunu gerçeğe dönüştürdü. 103 ülkeden 540 parça satranç takımını bir araya getirdi. Bir satranç müzesi açtı. Belki de dünyada bir ilk olan satranç müzesinde yok yok. En eski uygarlıklardan ün yapmış filmlerin kahramanlarına kadar birçok figür var. Osmanlı-Bizans Savaşı, hatta çizgi film kahramanları bile mevcut satranç müzesinde.
Müzedeki en değerli parçalardan bir tanesi ise Çanakkale Zaferi'ni anlatan satranç takımı. Bu satranç takımında bir tarafta Seyit Onbaşısı'yla Mustafa Kemal Atatürk'üyle Türk askeri, diğer tarafta ise Anzak askeri var.
İş adamı Akın Gökyay'ın ilginç merakı önce hobi olarak başlamış ve daha sonra tutkuya dönüşmüş. Yaklaşık 40 yıl gittiği her ülkeden satranç takımı almış. Hatta 2012 yılında Guinness Rekorlar kitabına bile girdi sıra dışı satranç koleksiyonuyla.
Eşimin desteklemesi nedeniyle biz bir yabancı şehre gittiğimiz zaman ilk işimiz gidip bir satranç takımı bulabilmek.
Ona göre satranç hayatta doğru adım atmanın yolu.
Hayatınızı başarılı yaşamanın yolu, doğru düşünmenin yolu. Satranç vasıtasıyla ülkeler birbirini daha çok tanıyor, daha çok öğreniyor, daha çok seviyor. Dünya barış ve anlayışının gelişmesine çok büyük etkisi olan bir oyun.
75 yaşındaki iş adamının hedefi görmediği ülkeleri gezip satranç takımlarına satranç takımı eklemek.
Satranç almaya devam ediyorum çünkü seviyorum satranç almayı, değişik satrançlar almayı. Çok seyahat ediyorum.
Satranç Müzesi'nde satranç eğitimi de verilecek. Gökyay Vakfı Satranç Müzesi 13 Ekim'de meraklılarıyla buluşacak.
Veda edelim, saat 13'te gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.